merhum İsa Taş Mevlid-i Şerif programıyla anıldı.
إن أنتم إلا تكذبون.
Hatay'ın İskenderun ilçesi Mustafa Kemal Mahallesi'nde 36 yıl muhtarlık yapan merhum İsa Taş, vefatının birinci yıl dönümünde ailesi tarafından ruhuna okutulan Mevlid-i Şerif programıyla anıldı.
ثالث فقالوا
İsa Taş Paradise'de gerçekleştirilen Mevlid-i Şerif programı merhum İsa Taş'ın sevenlerini buluşturdu.
قالوا إنا تطيرنا بكم.
Programa Arsuz Belediye Başkanı Sami Üstün, İskenderun Belediye Eski Başkanı İş İnsanı Fatih Tosyalı, CHP'li eski Milletvekili Suzan Şahin, CHP İlçe Başkanı Hüseyin Derin, MHP İlçe Başkanı Turan Bozkurt, Arsuz Belediye Eski Başkanları Asaf Güven ve Nazım Cula, STK temsilcileri, mahalle muhtarları, iş insanları katıldı.
خلقناه من نطفة.
Şeyh Menan Gündüz'ün de hazır bulunduğu Mevlid-i Şerif programında merhum İsa Taş'ın ruhuna Kur'an-ı Kerim'den dualar Yasin-i Şerif okundu. Geçen sene bugün Hakk'ın rahmetine kavuşan merhum İsa Taş'ı sevenleri dualar ve rahmetle andı.
ومولانا محمدا عبده ورسوله، ترجمان وحيه ومبلغ رسالته وحجته على خلقه صلى الله.